Survivor'da Yokluk Adası'nda büyük kavga çıktı. Bildiğimiz gibi Ayşe, Yusuf ve Batuhan 2 gün yokluk adasına gönderildi. Fakat burada da rahat durmadılar. Bu üçlü birbirine girdi. Peki ama neden? Bu kavga nereye kadar devam edecek? Survivor'ın gelmiş geçmiş en rezalet sezonu. Hepsi ve daha da fazlası videomuzda. Ama önce arkadaşım sen de Survivor'ı severek izliyorsan lütfen abone olarak ve de videoyu beğenerek gücümüzü göstermeyi unutma. Şimdiden çok teşekkür ederim. Bildiğimiz gibi Survivor'da yarışmacıları en çok zorlayan şeylerin başında sürgün geliyor. Çünkü hiçbir şey yok. Çatı yok, yatak yok, gidecek bir yer yok. Bu yüzden yarışmacılar gerçekten çok muzdaripler ve gitmek istemiyorlar. Ama gitmek istemeyen insan ona göre davranır. Ya önceki sezonlarda yarışmacıların ayağında ayakkabı yoktu. Ayakkabısı yırtıldı diye yeni ayakkabı verilmezdi. Biz Survivor iliklerimize kadar hissederdik. Fakat bu sezon ömrümde izlediğim en rezalet Survivor sezonu. Yani hani bunlar ıssız adada yaşıyorlardı? Abi 2 metre yürüyen, 3 adım atan gidiyor birisiyle tanışıyor, adamın evine gidiyor, kahvaltı yapıyor, telefon alıyor, ailesiyle görüşüyor, görüntülü arıyorlar. Alkol partileri, yemekler, içecekler, harika bir sezon. Yani bakın ben kendim şu an yaşadığım şehirde ailemle bu kadar rahat iletişim kuramıyorum. Adamlar sözde ıssız adadalar ve vur çatlasın, çal oynasın, alkol partileri, telefon alıp telefonla sohbetler, muhabbetler, aileleriyle güzel güzel iletişimler, saatlerce sosyal medyada gezme. Gerçekten bu sezonun çivisi çıktı. Ve bu yüzden yarışmacılar sürgün adasına gönderildi. Açıkçası ben sürgün adasının çok yetersiz olduğunu ve bu yarışmacıların diskalifiye edip Survivor'dan defolup gitmelerini istiyorum. Yani çok rezil bir durum. Bu bir kul hakkı zaten her şeyden önce. Kırmızı takımın kul hakkına girdiniz. İnsanlar ailelerinden bir kelime duymak isterken siz görüntülü saatlerce sohbet ettiniz. Her türlü Instagram'a girdiniz, her yerleri gezdiniz, alkol partileri verdiniz. Yani umarım ki bu üçlüden hiçbiri şampiyon olamaz. Ve bu üçlünün sürgün adasında birbirleriyle yüzleşmek için çok uzun süreli vakitleri oldu ve birbirlerine girdiler. Arkadaşım sence bu kavgada kim haklı? Batuhan mı, Yusuf mu, Ayşe mi? Yorumlarda yazabilirsin. Lütfen abone olmayı ve de videoyu beğenmeyi unutma.